Ya takım galip geldiği zaman zaten ruhen de bedenen de dinlen, dinleniyorsunuz. Önemli olan başarıyı yakalamak. Çünkü sadece milli takım seksen milyonun, evet milli takımı ama ben hep defalarca söyledim. Hem UEFA hem FIFA toplantılarına katıldığımız zaman da bir sürü Müslüman Ülke Federasyon Başkanlarıyla görüşüyoruz. Onlar başkanım seksen milyon olarak düşünmeyin. Yani Dünya Kupası'nda e, Müslüman aleminde e, milyonlarca insan e, Türkiye'nin başarısını bekliyor. Cenab-ı Allah inşallah onları da sevindirmek nasip eder. İşte bir önceki maçta Amerika'da, evet sahada Amerika'yı yendik ama biliyorsunuz Gazze'de e, körpe çocuklarımız zalimin kahpe kurşunlarıyla genç yaşta bu dünyadan ayrılıyor. Bu galibiyeti onlara armağan ediyorum. Onları sevindirdiysek ne mutlu bize. Çünkü yani Türkiye milli takımı Amerika milli takımını yendi ama sonuçta oradaki manşetleri de takip ediyoruz. Türkiye Amerika'yı yendi diye geçiyor. Cenab-ı Allah inşallah bu zaferleri bütün Müslüman aleminde beklentisi olanlara da Dünya Kupası'nda başarılı oluruz.